Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft P'de nasıl harita indirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Maps for Minecraft'ı açıyorsunuz. Tam bir tarafından yapılan, hemen indirelim. Bekliyoruz. Bekleyelim. 3.3 MB küçük bir şey. Yükleniyor. Hemen bekleyelim, bekleyelim. Maps for Minecraft Pocket Edition hemen açalım. Okey diyelim. Ben önceden bir map beğendim, onu açacağım. Bir dakika. Hemen. Heh, şu. İndirelim. Bloklar yükleniyor herhalde. Tam bilmiyorum İngilizcesini. İnsin insin insin. Ve indi, hemen Minecraft P'yi açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada hemen tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi aynısı. Aynısı aynısı aynısı. Neyse arkadaşlar, abone olun, yorum atın, like atın. Hepinize teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.